Öncelikle herkese merhabalar. Çok uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere arkada bir teminat bulundurmadan aynı hisse senedi alır gibi short ya da long işlem açmayı anlatacağım. Normalde Forex piyasalarındaki kaldıraçlı işlemlerden kesinlikle uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu anlatacağım yöntem Forex'teki gibi paranızın sıfırlanması riskini ortadan kaldırıyor. Ayrıca dilerseniz bu yöntemi kaldıraçsız şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. Leveraged E T F yani kaldıraçlı E T F nedir? Exchange Traded Funds, borsa yatırım fonu demektir. Günümüzde birçok E T F bulunmaktadır. En basitinden altın ya da yenilenebilir enerji yatırım fonları örnek verilebilir. Aynı şekilde bu araçlar E T P yani Exchange Traded Product ismini de alabilir. Kaldıraçlı E T F'ler ise genel olarak Daily Leveraged yani günlük kaldıraçlı şekilde çalışırlar. Bu E T F'lerin günlük performans hedefleri vardır. Uzun vadede performansları belirtilen performans çarpanlarından belli bir ölçüde sapabilirler. Tabii şunu da belirtmek isterim. Bunun gibi araçlar bir yatırım metodundan daha çok spekülasyon ve riskli işlem statüsünde yer alırlar. Ancak siz de benim gibi piyasaları sürekli olarak takip eden ve bu piyasanın terse dönüşünden de para kazanmak istiyorsanız şimdi anlatacağım şey tam olarak size göre. Sizlere kendi piyasa yön beklentime göre yapacağım işlemleri göstereceğim. üç adet hisse seçiyorum. Tesla, Nvidia ve Palantir. Bu hisselerin düşeceğini ve bu düşüşlerden kar elde edeceğimi düşünüyorum. Neden bu hisseleri seçtiğime ve neden düşüş beklediğime sonradan değineceğim. Önce gelin işlemi nasıl yapıyoruz ona bir göz atalım. Zaten nasıl yapıldığını öğrendikten sonra istediğiniz hisseye ya da işlem gören varlığa, tabii eğer o varlığın E T F'i veya ters E T F'i mevcut ise bunu uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi Tesla üzerinden bir bakalım nasıl yapılıyor. Tesla Daily Leverage Short yazalım. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza E T P şeklinde de çıktı. Granite Shares, bunlar da çok meşhur bir fon.
üç x şeklinde çıktı. iki x olarak, hatta bir x bile yapabiliyorsunuz. Yani ben herhangi bir kaldıraç istemiyorum diyorsanız bir x de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunları bulduktan sonra bakalım platformumuzda, yani siz hangi platformu kullanıyorsanız, tabii ki ben Interactive Brokers kullanıyorum. O platformda bakalım bu e, araçlar var mı? Şimdi ben tabii daha önceden bakmış olduğum için bunu söylüyorum. E, genelde L S E yani London Stock Exchange, Londra marketinde çok güzel ters kaldıraçlı araçlar oluyor. Şimdi Tesla Daily Leveraged Short L S E yazalım ve burada karşınıza çıkanlara bakabilirsiniz. Fakat ben daha önceden almış olduğum araç üzerinde size örnek vermek istiyorum. Burada Interactive Brokers'a girdikten sonra Trade bölümünde Order Ticket'a geliyorsunuz. Ve ben burada girmişim zaten T S üç S. T S üç S'yi giriyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet, T S üç S üç X Short Tesla L S E E T F. Yani yine Londra piyasasında işlem gören üç X kaldıraçlı bir E T F arkadaşlar. Şimdi üç X kaldıraçlı ne demek? Yani diyelim ki Tesla bugün yüzde dört düştü. Sizin paranız yüzde on iki artıyor arkadaşlar. Çünkü üç X. Evet, sırada Nvidia hissesi var. Şimdi yine üç X yapmak istiyorsanız tabi demin gösterdiğim metotla buna Google'dan bakacaksınız. üç X, iki X hangi markette var? Yani hangi ülkenin marketinde var? Belki sizin kullandığınız platformda atıyorum Londra'daki yoktur, Amerika'daki vardır. Ben Londra'dakini göstereyim size. N V üç S bu. Buradan bu arada işte şu gördüğünüz şekilde e, alımınızı gerçekleştiriyorsunuz market emri vererek ya da limitle almak istiyorsanız o size kalmış. E, bir de iki X versiyonu var bunun, N V D Q. bir buçuk, bir buçuk X de var, bir X de var. O tamamen size kalmış. Nasıl yapmak istediğiniz bu şekilde. iki X inverse. Yine aynı şekilde buradan alabiliyorsunuz. Evet, sıradaki hissemiz Palantir arkadaşlar. Bu arada videonun ilerleyen kısmında neden Palantir, neden Nvidia, neden Tesla bunları seçtim anlatacağım. Siz dilerseniz Netflix için de yapabilirsiniz. Bence Netflix de Çok iyi bir artış kaydetti son zamanda. O da çok güzel shortlanabilir diye düşünüyorum. Ee, Palantir'inki yine Granite Shares. Bakın burada recent olarak benim aradığım bölümde gözüküyor. Ee, yine L S E E T F Londra borsasında yer alan bir E T F arkadaşlar. üç x Palantir'i shortlayabilirsiniz. Piyasanın gidişatı neden terse dönecek? Çünkü reel ekonomiden ve gerçeklerden tamamen kopmuş bir hisse senedi piyasası ile karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Artık Amerika'nın en büyük sorunlarından biri olan borç sorunu ile yüzleşeceğini ve küresel para rezervi olan doların rezerv statüsünü gün geçtikçe kaybedeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi yılında yüzde doksan iki olan bu oran günümüzde yüzde altmış sekizlere kadar gerilemiştir. Önümüzdeki sürecin basit bir resesyon olmayacağını, iki bin sekiz ya da iki bin ekonomik krizine benzer bir süreç olacağını ve hatta bunun ardından büyük ekonomik dönüşümlerin geleceğini ve şu an bildiğimiz hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını düşünüyorum. Bu konuların ayrıntısına yapacağım başka videolarda değineceğim. Marketin günümüzde geldiği noktayı değerlendirecek olursak, özellikle seçim sonrası yaşanan artışların çok hızlı bir şekilde seçim öncesi seviyelerine geri geleceğini ve seçimlerden önce başlayan düşüş trendinin çok daha hızlı bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz Nasdaq, Amerikan Teknoloji Hisse Senetleri Endeksinin son bir yıllık hali. Takip edenler bilecektir ki özellikle yılbaşından itibaren şuraya kadar yaşadığımız bu olağanüstü artış yapay zeka euforyasından kaynaklandı. Yani euforya nedir? E, piyasalarda insanların heyecanla bir malın peşinden koşup böyle olağanüstü şekilde ona saldırmasıdır. Bana sorarsanız bu yapay zeka çılgınlığı aynı dot-com bubble yani iki bin teknoloji hisseleri krizine benzer bir balonlaşma sağladı. Yanlış anlaşılmasın, tabii ki yapay zekaya karşı olduğum ya da gelişiminin duracağını düşündüğüm gibi bir durum yok. iki bin teknolojik hisseleri krizi yaşanmadan önce firmalar internetin yeni gelecek olduğunu düşünüyordu. Ve binlerce firma herhangi bir iş yapsın yapmasın dot-com domaini alarak halka arzlar gerçekleştiriyor ve hiçbir iş yapmayan firmaların bile hisseleri olağanüstü artıyordu. Artış için isimlerinde nokta com geçmesi yeterliydi. Hatta bu konuyla ilgili izlediğim bir araştırma videosunda açılan nokta com'lu domainlerin listesini görmüştüm. Gerçekten de birçok firma aklına gelen fikirleri uzun uzun yazıp sonuna nokta com eklemiş gibi bir durum vardı.
Evet, gerçekten de internet bütün yaşamımız oldu. Ancak bu muazzam balondan sonra tarihin en büyük ekonomik krizlerinden biri yaşandı. Günümüze baktığımızda özellikle yılın başından itibaren gösterdiğim noktaya kadar yaşanan artışta iki bin teknoloji krizine çok benzer bir durum oluştuğunu düşünüyorum. Yıl boyunca yapay zeka kavramını kaç defa duyduğunuzu bir düşünün. Yapay zeka ile ilgili hangi firma bir atılım, bir ekleme, bir gelişme yaşadıysa onların hissesi uçtu gitti. Herkes yapay zeka entegrasyonlarına girişir duruma geldi. Endeks şiştikçe şişti. Evet, bu da Nasdaq'ın maksimuma getirdiğimiz durumdaki grafiği. Burada bin dokuz yüz seksen dört yılından itibaren gösterilmiş. Şimdi bu şu son bölüme bakmanızı istiyorum. Yani şuraya baktığınızda gerçekten arkadaşlar bu, bu normal bir görüntü mü? Ya bunun bir balon olmadığını düşünmek imkansız bana göre. İn-, inanılmaz bir artış şu yaşanan. İki, iki kademede, yani bu Covid sonrası Mart düşüşünü hatırlarsınız. O düşüşten sonra yaşanan inanılmaz artış. Ondan sonra da, e, enflasyon ve Rusya-Ukrayna savaşının bahane edilmesiyle, e, yaşanan bir düşüş vardı iki bin yirmi ikide. Sonra yine günümüze kadar gelen çok acayip bir yükseliş. Şimdi farz edelim ki söylediğimiz gibi büyük bir kriz gelmedi. Yine de çok rahat bir şekilde bu seçim sonrası yaşanan yükselişin çok rahat bir şekilde ben geri döneceğini düşünüyorum. Yani şuraya bile gelse endeks, size söylediğim hisse senetlerinde yüzde onluk düşüşlerle bile yüzde otuz kar elde edebilirsiniz. Çünkü üç x kaldıraçla shortlama yapacağız. Beklediğim krizin gerçekleşmesi için birçok ekonomik faktör mevcut. Ancak hadi gelin yakın zamandaki iki olaya göz atalım. İlk olarak tarihin en büyük yatırımcısı olan Warren Buffett'ın ne yaptığına bakalım. Kendisi her krizden önce yüksek miktarda nakit pozisyonuna geçmesiyle biliniyor. Warren Buffett'ın geçtiğimiz günlerde toplamda üç yüz otuz milyar dolar nakit pozisyonuna geçtiği ve çok fazla Apple hissesi sattığı aktarıldı. Aynı zamanda Buffett'ın hareketleri iki bin sekiz ekonomik krizi öncesi yaptığı hamleler ile aynı paternleri takip ediyor. İkinci örneğimiz ise Elon Musk'ın açıklamaları. Musk, Amerikan ekonomisiyle ilgili seçimlerden önce yapmış olduğu uyarıları seçimlerden sonra da yineledi. Musk, Amerika'nın bir iflasa gidebileceğini ve otuz beş trilyon dolarlık devasa borcun artık sürdürülemez olduğunu belirtti. Evet, bu zamana kadar sürdürülebiliyordu. Çünkü dolar küresel para rezerv statüsünü korur durumdaydı.
Ancak artık sınırsız petrodolar sisteminden yavaş yavaş çıkıyor olduğumuzu görmekteyiz. Neden bu hisse senetlerini seçtim? Endeks terse dönmeye başladığında en büyük düşüşler en fazla artış gösteren hisselerde yaşanır. Bunun en iyi örneğini kripto paralarda görürüz. Ancak hisse senetlerinde de genel olarak durum böyledir. İlk olarak Nvidia ile başlamak istiyorum. Nvidia'yı ilk olarak iki bin on dokuz Kasım'da almıştım. Ancak tabii ki o zaman çok heyecanlı ve tecrübesiz olduğum için yüzde otuz artıştan sonra satmıştım. Son bir buçuk yılda endeksin yaşamış olduğu bu muazzam artışın en büyük sebeplerinden biri Nvidia oldu. Adeta tüm teknoloji hisse senetleri Nvidia'yı takip eder duruma geldi. Ve Nvidia üç nokta altı trilyon dolara ulaşarak en değerli şirket olmayı başardı. Ve Dow Jones Industrial Average endeksine dahil edildi. üç nokta altı trilyon dolar arkadaşlar. Yani Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının üç nokta altı katı. Gerçekten inanılmaz. Son bir senedir Nvidia'nın bu marketin çökme sebeplerinden biri olacağını yakın çevremle paylaşıyorum. Bana göre Nvidia iki bin teknoloji krizinde Cisco'nun yaşadığına benzer bir yol izleyecek. Tabii ki de teknolojik gelişim ve sektör liderliği devam edebilir. Ancak endeks ve ekonominin terse gitmesi başladığında özellikle Nvidia'da olağanüstü satışlar geleceğini düşünüyorum. Şimdi gelin grafik üzerinde bir bakalım ve anlattıklarımı daha iyi göreceksiniz. Görmüş olduğunuz Nvidia'nın maksimum zamanı getirdiğimdeki grafiği doksan dokuz yılından itibaren başlatılmış. Ya gerçekten aslında bir şey söylememe bile gerek olmadığını düşünüyorum. Videonun başında size Nasdaq üzerinde göstermiştim. Yani sizce ilginç değil mi? Bu bir balon değil mi diye. Ancak burada durum çok daha vahim. Yani şuna bir bakar mısınız? on iki kat artış. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dörde kadar on iki kat artış. Yani işler terse gitmeye başladığında, ya bu grafiği aslında ben genişleterek göstermek isterim size ancak çok uzayacak o zaman olay. Fakat böyle belli mumlar var. Yani bu işte bir anda yüzde beşlik sıçrama yaratan bu özellikle hedge fundların aldığı pozisyonlar şu dönemde falan ben hatırlıyorum. Şu inanılmaz yükselişin gelmesi. Şimdi işler terse gitmeye başladığında o hedge fundlar, o enstitüler, Financial Institute dediğimiz enstitüler pozisyonlarını en çok kar yaptıkları hisseleri belirleyerek kapatıyorlar. Yani şuradaki insanlar, enstitüler, hedge fundlar Bir kar almaya başlasa durum içler acısı bir hal alabilir. O yüzden ilk olarak Nvidia'yı seçtim. Ben bu videoyu üç gündür hazırlıyorum. Şu an on beş Kasım iki bin yirmi dört saat on dört sıfır beş itibariyle Nvidia yüz kırk altı dolarda. Çok büyük bir düşüş değil. Sadece seçim öncesi seviyesine geri dönse ve yüz otuz dolara gelse yüzde on birlik bir düşüşten bahsetmiş oluyoruz. üç x kaldıraç ile yüzde otuz üçlük getiri sağlamış oluruz. Benim beklentim yüz doların da altına düşmesi. O zaman da koyduğunuz paranın iki katını almış olursunuz. Sıradaki hissemiz Tesla. Tesla'dan da iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar olan dönemde çok güzel karlar elde ettim. Burada üstüne basarak söylüyorum. Seçmiş olduğum hisselerin teknolojik ve genel gelişimleriyle ilgili hiçbir derdim yok. Aksine hepsi gerçekten muazzam firmalar. Seçim öncesi dönemde Tesla aslında iyi bir yola girmiş olarak gözükmüyordu. Çin'de B Y D ve diğer başka firmaların yükselişe geçmesiyle Çin satışlarının düşmesi hisse üzerinde olumsuz etkiler oluşturuyordu ve düşüş trendine girmişti. Ekim sonundan seçimlere kadar olan dönemdeki haberleri incelerseniz problemde olduklarını görebilirsiniz. Fakat Elon Musk'ın Trump hamlesinin meyvelerini vermesiyle Tesla hisseleri muazzam bir artış kaydetti ve sadece bir haftada iki yüz kırk dolardan üç yüz altmış dolara kadar yükseldi. Peki bu rasyonel bir artış mıdır? Kesinlikle değil arkadaşlar. Bu tamamen spekülasyon ve FOMO ile yaşanan ve çok çabuk terse dönebilecek bir artıştır. Yani keşke durum adam bakan oldu, hisseleri feci şekilde uçmaya devam edecek gibi basit ve düz mantık olsaydı. Hamlelerimi seçim öncesi durumun çok çabuk bir şekilde geri geleceği düşüncesiyle yaptığım için Nvidia'da yapmış olduğum sayısal örneği Tesla'ya uygulayacağım. on beş Kasım iki bin yirmi dört saat öğlen iki yirmi bir itibariyle Tesla üç yüz on üç dolardan işlem görüyor. iki yüz yirmi dolara düşmesini beklesek yüzde otuz bir düşüş demektir. Ve üç x kaldıraç ile yüzde doksan getiri elde edebilirsiniz. Ve son firmamız Palantir. Nvidia ve Tesla'yı duymuş olabileceğinizi düşündüğüm için pek fazla anlatma gereği duymadım. Ancak Palantir'den biraz bahsedeyim. Özellikle iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde ekmeğini yediğim firmalardan biridir kendisi. Palantir, Big Data dediğimiz yani büyük veri analitiğine yönelik yazılım platformlarında uzmanlaşmış, A B D ordusu ve savunma sanayi ile ilgili çeşitli ortaklıkları bulunan bir firmadır. Özellikle bu sene A B D ordusuna yapay zeka yazılım desteği vermesiyle çok dikkati çekmeye başladı. Aynı zamanda geçmişte de kaçak teröristlerin bulunması, kimliklerinin saptanması gibi konularda da birçok destek sağlamışlardır. on beş Kasım iki bin yirmi dört saat iki otuz yedi itibariyle Palantir'in hisse fiyatının altmış bir dolar olduğunu görmekteyiz.
Bir yıllık artışına baktığımızda ise yüzde iki yüz kırk beş gibi müthiş bir artış görmekteyiz. Özellikle geçtiğimiz günlerdeki artışında Amazon ile yaptıkları anlaşmanın çok büyük etkisi oldu. Ancak ben bu videoyu yapmadan henüz bir saat önce Motley Fool'un yapmış olduğu haber başlığına bakalım. Hisse yirmi üç Eylül'de S and P beş yüz endeksine alınmasından sonra yüzde ellilik bir artış yaşadı. Ve tarihsel olarak bu gibi durumlar sonrasında bir yıl içinde yüzde yirmi beş ya da daha fazla düşmesi beklendiği dile getirilmiş. Zaten başka haber kaynaklarından da son zamanlarda çok sık olarak valuation ile ilgili bir problemin doğacağı ve hissenin overpriced yani aşırı değerli duruma gelmiş olduğu ile ilgili Wall Street yatırımcıları uyarılıyordu. Tabii işi biraz da şakaya vurmak gerekirse, gerçi artık şakadan çok gerçeklik kazanmış bir durum halini almaya başlayacak böyle giderse, kendisiyle sürekli dalga geçilen ve söylediği her şeyin tersi gerçekleşen Jim Cramer da Palantir'de artış olacağını söylemiş. Bu da içimi çok rahat ettiren bir haber açıkçası. Kendisinin söylediği şeyler o kadar tersine çıkmış ki adamın hisse seçimlerinin tersini takip eden bir endeks bile çıkartılmıştır. En basitinden Bitcoin ve Ethereum ile ilgili söyledikleri çok alay konusu olmuştur. Haberde söylendiği gibi Palantir yüzde yirmi beş düşse üç x kaldıraç ile yüzde yetmiş beşlik artış elde edebilirsiniz. Evet, bu bölümümüzün sonuna geldik. Bu işe başlamak istediğimde düşüş üzerine video yapacağımı hiç tahmin etmezdim. Ancak beklentim bu yönde. Sizlere ilerleyen bölümlerde firmaları tanıtmaya ve özellikle düşüş sonrası hangi hisseleri toplayabileceğimizle ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Sağlıklı ve mutlu bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.